Selam gençlik, ben Deniz Aydemir. Palyonçoya benziyorum. <laughs> Saçlar mavi olunca, önü mavi olunca. Bir de rujumu yeni almıştım ve denedim ve salça sürmüşüm gibi duruyor. Bu yüzden böyle garip bir görüntü var şu an. Kusuruma bakmayınız. Ee, size yaz vlog çekmeye karar verdim. Ama yazın hiçbir şey yapmadığımın da farkındayım. Sadece yatıyorum ve dershanem var. Dershaneye gidiyorum desem yalan olur. Az çok gidiyorum. Onun dışında evdeyim, yatıyorum, dizi izliyorum. Gitar çalıyorum. Ama gitar çalıyorum dediğimde canım sıkılıyor, tamam mı? beş dakika elime alıyorum, sonra bırakıyorum. Sonra soru çözüyorum. Azıcık geometri çözüyorum. Başka bir şey yapmıyorum bu arada. Önceden daha çok aktivitem vardı. Keşke okul açılsa. Ve sürekli bir şeyler yiyorum. Artık kilo vermem gerekiyor. Baksanıza yanaklarım ne kadar şişman oldu. Öyle. Sıkıldım.
Bence şuraya oturabiliriz.
Konuş.
Ve konuş. Ne, ne hakkında konuş? Ne hakkında?
Ne hakkında istiyorsan.
Bugün ablamla beraber Popeyes yemeye gidiyoruz. Ve otobüsün arka koltuğunda ters dönmüş şekilde.
Seni herkesin duyuyor.
Arıyorlar.
Arkadaşlar biz burada yine kaldık. Ben yalnız kaldım. Manifest açmayın artık. Yeter, kafayı yiyeceğim. Bıktım. Oh. Artık son verdim kendime. Ne yapıyorum ben? Manifest dinlenmez. Çünkü saçma. Yani saçma. Saçmaladılar. Gerek yok. Aşkı bensiz arıyor. Ha, koku ağlar. Sıkıldım. Abi ben sarı çıkıyorum senin yanında.
Hayır.
Al sen çek.
Ne?
Sarı çıkıyorum ben senin yanında. Sandım duygusal bağlamda.
Bağlamda. Yaz, yaz bitmeden
Tek tek kırmıza. Mum tutaklığına.
Zagros dağlarında agalarla.
Beni de götür.
Bir şey bilmiyor musun o şarkıyı?
Bak yine manifest çalmıyormuş ha.
Yok kanka ya. Evet.
Ay, şey, aşk her şeyi affeder mi? Ama manifestinki değil.
Aşk her şeyi.
Şam.
Bilmiyor musun o şarkıyı?
Hangisi?
TikTok'ta viral oldu işte, o kızla barışıp koyacağım şarkı falan yazıyor böyle.
Aa.
Herkes onunla koyuyor ya. Onunla... Ve o videoyu görünce aklıma ilk sen geldin biliyor musun?
Ya.
Gerçekten.
Abi gözümün altına bakar mısın?
Küsüp barıştım tek insan Elif yani. Ben küsüp kimle barıştım ya? Öyle de değerli bir insansın yani Elif işte.
Teşekkür ederim canım.
Bu masada hepimiz Elif'le küsüp barıştık.
Abi evet, ben ne yaptım size? Bir tane çarpacağım ha.
Ve ben normalde açtım Sen beni aynı şey.
Sus. Sus. Tamam mı? Sus. Aç ağzını. Al sen.
Ben haklıydım. Kabul et.
Bombalayacağım buraları ama evet haklıydım.
Kabul et, ben haklıydım.
Bombalayacağım, isim vermeyin.
Ha, bak ben normalde çabalayan birisiyim e, ilişkilerim için ama gerçekten değer verirsem. Ve şu ana kadar o kadar çok insanla küstüm ki sadece Elif için çabaladım.
Şimdi şöyle bir şey var. O olayda
O privdeki o mesajlarımızı girip girip okuyorum böyle çok.
o olayda evet haklısın ama şöyle bir şey var. Ben de haklıydım desem yanlış anlaşılacağım.
Gerçekten.
Ben tek haksız vardı, tamam mı?
Sen haklıydın Asel.
O da o kişiydi.
O kişi değil.
Ay bombalayacağım bak sansür.
Bipleme.
Buraları.
Ağzım okusunlar. <laughs> Ay kanka ben çıktım ama.
Kesiyorum lan.
Ben bilmiyordum senin atacağını.
Her şey atıyor ki. Evet.
Kanka yapma ya.
Ağlamayın. Ağlama. Ay ne kadar şerefsiz bir insanmışım ben, madem böyle anlatıldığı göre tam böyle olsun.
Ya Gökalp'in yakışıklı arkadaşları var mı?
Sen YouTube atma bunu ya.
En yakışıklısı Gökalp.
Buluruz ya.
Yalnız mı arkadaşları da var mı yanına?
Sizin bu
Var herhalde.
varsa ben gitmiyorum.
Ben giderim.
Ben gitmiyorum. Çok yanlış anlaşılacağız.
Hayır.
Pardon.
Evet çok yanlış anlaşılacağız.
Ben dedim ki gideceğiz diye.
Sonradan olaya dahil olan kişi Gökalp yani o yanlış anlaşılacak.
Tamam da hayır yani sanki toplanmış date'e çıkıyormuşuz gibi öyle şey mi olur?
Sen niye kafasında kuruyor ya? Niye kafanı kuruyorsun?
E, hayır öyle öyle anlaşılır yani.
Hadi şu makyajımızı yap da gidelim.
Niye kafanı
Öyle anlaşılır.
Kızdım. TikTok açsana, sana onu göstereceğim.
Şifren ne?
sıfır iki sıfır dört.
Bana biriniz bir şey diyeyim beni.
Arayayım mı?
Telefonum bozuldu.
Elim çok sinirlendim, elim titriyor.
Biriniz beni arayabilir mi?
Şu an arayamam.
Arkadaşlar ben size şöyle bir şey izah etmek istiyorum. Ben hala Koreli birisini bulamadım.
Tam kollarını al yedirmedi.
Yedirmedi mi?
Evet. Ben senin için Koreli olurum. Bu arada benim gözlerim küçükken çok çok çekikti. Bana sürekli Tatar diyorlardı ama şu an çekik değil.
Beyaz göz kalemi var şurada.
Aa, size bir şey göstereyim mi? Şuraya bakar mısınız? Görünüyor mu? Ülkü'ye bakar mısınız? Ülkü makyaj yap. Ülkü makyaj yapıyor. Evet. Yıllar sonra burada iki dost bir arada.
Hayır ya. Yıllar sonra çok güzel oldu. Hayır cidden ala ala bu rujumu almışım yani kötü.
Anlatmaya.
Arkadaşlar dostuma bakar mısınız benim için?
Ama yazı yok yani. Hani.
Kapatın ışıkları, dostlarımı sayacağım.
Abi dostum tercih.
<laughs>
Işığı kapatsalar Bilge birinci sıra. Bilge mezun olursa arabacı.
Ya bir dakika bulacağım.
Ne diyor?
Hadi artık.
Ya bu şarkı da üstüne yazılı şunu bulmak.
Aa, aa.
Aynı anda.
<laughs> Bakın Elif köpek sesi çıkarabiliyor.
Ha, ne yetenekler var.
İşte harcanıyorsun burada.
Ben de küçükken bundan var.
Evet arkadaşlar. Elif'in kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Yıldız atmam lazım.
Abi şu karıların güzelliğine bakar mısınız ya?
Ne yapıyorsun sen?
Video çekiyorum.
Arkadan mı çekiyorsun?
Evet, arkadan çekiyorum. Çok güzeller bu arada.
Şöyle bir kombin tipi çek göster. Şu hayatta tek güvenliğim araba park yerinde.
Kom bir dakika ses yapacağım. Gidin. Abi hepsi çok güzel.
Çekim ayak ayakkabılarımı çek.
Gruptaki mesajlar. Kalite.
Ya. Şu hayatta güven.
Elif.
Araba çarpacak. Stop.
Salak. Elif'in tarzına, vibe'ına aşığım. Gerçekten bunu çok ciddi söylüyorum şu an. Laf olsun diye söylemiyorum. Çok özeniyorum yani.
Şımarmak, çok şımarmak. Ben de sana
Elif bir gün şey yapsana.
ben de sana aşığım.
Bir gün senin gitarın var değil mi? Bir gün gitar al, gel gitar çal bize.
Tamam. Ne zaman? Yarın. <laughs> Yarın.
Yarın, yarın olmaz.
Ben her zaman okeyim bu işe.
Elif bize gitar çalacak.
Evet, çalabilirim.
Bakkal nerede var?
Bakkal mı?
Ne yapacak?
Bakkaldan ne yapacağım?
Nane sakız alacak. Niye, niye bakkalda?
Aa,
Başka yerde mi?
İnanmıyorum.
Real'den bakkal bulabilir miyim?
Migros'tan falan al.
Şimdi ben sizi çekip size hakkında bir şeyler anlatmak istiyorum.
Ama ön kamerayla çek.
Burada bizim...
Bunu kapat.
Hayır, ön kamera çok klasik oluyor.
Hayır ben.
Ön, ön kamerada izlemiyorlar.
Ama ben kötü çıkarsam.
Senin kötü çıkma imkanın var mı canım benim?
Ya.
Ülkünün yanındaki...
Elif benimle dövme dolaba binmeyi kabul eder misin şu an? Teklif ediyorum.
Hayır.
Teklif ediyorum.
Benimle evlenir misin?
Benimle evlenir misin?
Bu dönme dolaba binmem.
Neden?
Kaplumbağa deden. Ah. Yol verin arabalara. Anam. Çekil. Arkadaşlar dur.
Piyasacı çocukların verdiği rahatsızlık, yalvarırım mal mal şeyler yapmaz mısın?
Herkesten nefret ediyorum. Bir dakika şöyle çekebilir miyim? Genel olarak bütün herkesten nefret ediyorum. Özellikle de ben böyle dışarıya çıktığımda benim kendi dünyamdan etraf çok estetik falan görünüyor ama dışarıdan bakıldığında kesinlikle estetik göründüğümüzü düşünmüyorum. Statik elektrik görü gibi görünüyoruz. Bunları ben çok seviyorum ya. Ne kadar tatlı insanlar. Tiplere bak ya. Tiplere bak Allah'ım. Şunun tiplere bak. <laughs> Vallahi yiyesim geliyor. Maşallah.
Ay söz.
Papay.
Sürekli Popeyes yiyip duruyor ya.
Papay.
Yeter. Ay yeter gerçekten. İşte sevmem ya. Ya sevmem değil de böyle aradığım bir şey değil yani.
Ben çok severim.
Ben...
Ben dün de Popeyes yedim biliyor musunuz? Ondan önceki gün de yedim.
Yalan. İnan inan, duymam inan, yanımda aşktan bağırsan da.
Bugün de yiyeceğim.
Abi burada çok güzel şeyler var bu arada. Vay çok güzel. Bakayım. Alo.
Rengi nasıl?
Rengi güzel.
Alo. Telefonu.
Alo, alo. Dur, dur, ben, ben neye bakacaktım? Beni oyalamayın da hedefimden şaşmayın. Bu neymiş? Burada bir sürü pantolon var, etek var. Aa güzelmiş aslında. Ama ağlama. Dışarıda kendimi video çekerken çok cringe hissediyorum. Artık çekmeyeceğim.
Sus konuşma zaten.
Ne? Ya yan çek ayrıca.
Çekmiyorum.
Öyle koyamıyorum.
Bunu, bunu koyma.
Ayrıca koyacağım.
Aa.
Ülkücüm, ben burada otururum. Paşa paşa.
Öykü başörtümü düzelt.
<laughs> Irmak çiğ köfteci kadına beddua ettiği için çiğ köfte yiyemiyorum.
Kanka. kırk üç geçiyor zaten.
Ağla bozuk on var. Vereyim bir istersen.
Ben burayı çek.
Çöpünü alayım da atayım ben. Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ya ne kadar iyi.
Evet. <laughs> Yanımda su vardı benim.
Ha, ya çocuğa yardım etmek maksat.
Evet evet.
Ben öyle algıladım.
Aa kayıt almışım. Almış mıyım?
Evet.
Arkadaşlar ne kadar iyi bir insanım. İyilik yaparken kayıt altına almışım ya. Aslında iyiliği sadece Allah bilmesi gerekir de varsa bilir.
Hadi artık.
Ne?
Ay seni döveceğim. Gerçekten döveceğim. Nereye gidiyoruz şu an? Nereye oturacağız?
Çiğ köfte yiyeceğim ben.
Gerçekten o
Yanına gidemedim. Evet. Arkadaşlar size bir şey de anlatmam gerekiyor. Aa, anlatamam ha. Ben burada ilişki durumumu bahsedemiyorum. Yok çünkü ama yok yine de bahsedemiyorum.
kolay kazanacağım. Kolay güvence.
Irmak beni çeksene.
Bak ver şu telefonu bana bir. Telefonu bana bir ver. <laughs> Ver şu telefonu bana bir. Ha.
Şunlardan yemeyen bottur. Bu arada. Bunlardan bu çok güzel bir şey.
Ne yapıyorsun?
Ben küçükken çok yiyordum bunlardan.
Ee, bugüne özetleyeyim mi ben size? Bir tane şort aldım, bir tane e, hiçbir şey almadım, bir de çiğ köfte aldım.
İnternet.
Evde zaten çiğ köfte yapmışlar ama ben bir de gittim şimdi çiğ köfte aldım. Çiğ köfte bir bağımlılıktır. Çok severim. En çok babacan çiğ köfteyi severim ama bunu kime söylesem ay o yenir mi diyor ya da ismini bilmiyorlar ama nasıl babacanın ismini bilmezsiniz ki? Çok saçma bir şey açıkçası. Neyse bugün yine Koreli bulamadım. Hani aradım ama bayağı aradım ama bulamadım. Zaten Konya Real çevresinde ben Koreli'yi nereden bulacağım değil mi? Bulamam tabii ki. Şaşırıp mı bulamadığım için? Hayır. Ne yapıyor bunlar ya? Hala arkadalar anlamıyorum ki yani. Ben bu kadar hızlı giderken siz niye bu kadar arkadan yavaş yavaş gel geliyorsunuz? Aa, neyse. Arkadaşlara onların sevmediği eski en yakın arkadaşımızla barıştığımı söyledim. Ee, galiba bir tık şey yaptılar. Yani bir sürü sevmedikleri eski en yakın arkadaşım var ama bu bir tık bunu daha çok sevmiyorlar galiba ama bir şey olayları yok aslında. Neyse. Öyle. Bugün mutluyum. Neden mutluyum? Çünkü ben bu ikisini çok seviyorum. Yani çok tatlılar ya. Tiplere bakın ya.
Hala yavaş yavaş geliyorlar. Allah belanızı vermesin. Azıcık hızlı yürür müsünüz?
Aa. Sen niye önden gidiyorsun? Hayırdır? Hı?
Sana mı soracağım?
Kızım sen hayırdır? Yapamadım ama oldu öyle. Mavi kız kara <laughs> çocuk.
<laughs>
Şu
Oha, ekmek ister misiniz? İyi ki sana koymuşlar.
an yaptı. Bu arada bir şey değil mi? Çok komikti. Bir anda aklıma geldi. Mavi kız kara çocuk gözleri ben.
Kara çocuk kim? Sen kara mısın?
Gözleri boncuk boncuk.
Hayır, kara senin gibi.
Hayır saçlar nasıl demek ki?
Güneş kremi alacaktım.
Artık alamayacağız.
Neden unutuyorum? Bugün bir arkadaşla daha tanıştık, karşılaştık.
Arkadaşlar bizim bir tane arkadaşımız vardı.
Biz.
Böyle olabilirdi. Sonra o arkadaşımız başka bir kızla konuştu. Ama akıllanmıyor, hala diyor ki birisi vardı ya. Ona ver diyecek. Olmayacak. Hani.
Olmaz, ayıp.
Ya şunu bir anlatır mısın? Şunu kapat da bir anlat hadi.
Neyi anlatayım ya?
Şehir.
Neyi? Ay ben size hayallerimden bahsedeyim mi?
Neyse. Neyse.
Ben ileride Muğla'ya taşınacağım.
Neyse. Ne, neyse. Neyse hala çok seviyorum.
Şarjını bitir. Ya.
Kapat onu. Ne dediniz?
<gasps> Demin çok tatlı çıkmıştık.
Hala çok seviyorum.
Gel bir daha şey yaparken fotoğraf çek. Video çekeceğim. Çek artık. Çekti herhalde. Herkesin sev.
Parayı kolay.
Ne oluyor ya? Abi tamam durun ya. Şu sokakta da dalga geçtiğim insanlar gibi oldunuz.
Durun bir dakika. Bir dakika.
Ne?
Ya şuramda şey var.
Ben gidiyorum. Arkadaşlar size hayallerimden bahsedeyim mi? Ben Muğla gibi bir güzel bir şehre taşınıp ama böyle tam şehir merkezine değil, tamam mı? Böyle e, çok kalabalık olmayan az bilinen böyle yerler oluyor ya. Oraya taşınmak istiyorum. Sonra orada mesela bir e, sahaf gibi değil, ikinci el kitap gibi satan yer gibi düşünün. Öyle bir yer de oturup böyle takı falan satıp sonra kitap falan satmak istiyorum. Çok güzel. Kendi kendime. Ne güzel olurdu. İnsanlar kendi kendime konuştuğumu düşünüyor. Bir kere kendi kendine kullandım. Öyle bir hayalim var ama hala Y K S'ye çalışıyoruz. Allah belamızı vermesin. Ne güzel hayaller. Gelmiyorlar. Bilerek beni bekletiyorlar ya. İlk sırf bu geri döneyim diye ha. Gelmiyorlar. Sırf o yüzden gelmiyorlar. Gidelim bakalım. Geri dönmedilerse iyi. Herhalde dönmemişlerdir.
Neyse bu saçma sapan şeyler yapıp duruyor <laughs> imdat. Rezil oluyoruz. Aslında olmuyoruz. Biz gayet de iyi eğleniyoruz şu an. Niye rezil oluyoruz?
Tamam artık yeter bu kadar.
Para.
Bunu dolmuş paran yoksa ben
Bekle bulacağım, vardır herhalde. Tamam.
ee, bacaklarım çok çekiyor, yukarıdan çekiyor. <laughs> Evet, umarım bu video bir gün Elif ünlü olunca tüm insanlığa duyurulsun. Bir dakika, cümle kuramadım.
Eve gitmem için beş liraya ihtiyacım var. Hı? Eve gitmem için beş lira lazım.
Tüm paramı harcadım, yanımda kart var.
Ben de var. Na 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 terkine bir sürü. Fotoğraf çek hadi. Hayat güzel, balıklar uçuyor. Suda.
Evet.
<laughs> Su dalgalanıyor.
Çok güzel duruyor şu an burası. Çok romantik bir an.
Evet ya. Hayır. Bir şey diyeyim mi?
Keşke evimiz çok yakın olsa da hep çekeriz.
Hiç romantik bir an değil. Neden? Çünkü bak şöyle göstereyim. Etraf ne kadar kalabalık.
Yüzden kötü.
Niye böyle durdu? Tekrar başladı video. Neyse arka arkaya koyarım.
Aa.
Hiç romantik bir mekan değil. Yani.
Bir şey mi? Keşke fotoğrafı şurada çekseydik. Ne yapıyoruz biz? Böyle saçma fotoğraf çekmiştik ya, hani böyle kare çıkartıyordu.
Ne fotoğrafı? Ha evet, niye burada?
Burada da var. Ve arkası daha güzel.
<gasps> Ben İstanbul'a gideceğim.
Ne zaman?
Bilmiyorum.
Ya ben
<laughs> Ama Ankara'ya gideceğim.
ben eve hapis oldum bu sene.
Ayın ondan sonra gideceğim. Ankara vlog çekeceğim size. Kızılay vlog çekeceğim.
Çok eğlenceli. Keşke ben de gelebilsem.
Keşke sen de gel. Gel seni de götüreyim yavrum. Harbi bu arada götüreyim mi?
Aa. Annemler izin vermez ki.
Gel yavrum, seni de götürürüm yavrum. Kapatıyorum. Bizim özel işlerimiz burada.
<laughs> Tamam. Ben yorumsuz.
우리 엄마 내일 내게 말했어. 어제 넌 새끼들도 말이고 사랑해 너내 그대 사랑이가 어머니 그 몰라 저기 돌아올라.
Çok gitar. <laughs>
Bekle dur, dans edeceğim. Never
Kore'nin başkanının adı ne?
Bilmiyorum.
Kore'nin başkanına sesleniyorum buradan. Lütfen Elif'i alın.
Give me, give me love.
Herkes buraya gelebilir.
Herkes tabii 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 yapabilir diyorum.
Bu insanlarla birlikte ibadetlerini rahatlıkla yapabilir diyorsunuz. Peki efendim, teşekkür
Bir iyilik yapın şu kıza. Alın yani.
Here's to you.
Tamam şu an kapat. Çok fazla insan geliyor.
Hayır dur, aç aç. Oh no na baby 빨리 바빠졌는 걸 어느새 이 너지
Ne dediğini biliyor musun?
걸 Tabii ki belki burcu
<laughs>
Çok kötü mor. <laughs> Bakma.
Dur. Ülküleri basacağız.
Bir şey diyeyim mi? Şimdi ben bu videoları yan yana koyacağım ya.
Hı hı.
Böyle benim telefonumdan çektiğimiz video ne kadar belli olacak arada biliyor musun?
Cidden çok garip duruyorum.
Evet, çok garip.
Ama olsun.
Yok benim kafam karışık. Hayatta halledemediğim şey var. Bir sürü şey var. Bir gün canın acısa da doğru erkeği bulduğunda bana hak vereceksin edebiyatı falan. Yemezler canım.
Yemiş gibi duruyorsun.
Kim? Ben. Kimden?